Pençe Yıldırım Operasyonu kapsamında iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde etkisiz hale getiren teröristlerin üzerinden çıkan ve bulundukları mağaralarda yapılan arama neticesinde ele geçirilen silah ve malzemelerle ilgili bilgi arzıdır. on dört nokta yedi uçak savar silahı. Diğer uzaktan kumandalı silah yukarıdadır. iki adet Zagros keskin nişancı silahı, bir adet Bixi otomatik tüfeği, bir adet Kanas piyade tüfeği, R P G roket atar, lider seviyesinde kullanıldığı değerlendirilen iki adet M on altı, beş adet üçü susturucu takılmış vaziyette Kalaşnikov piyade tüfeği, bir altılı bomba atar, muhtelif telsizler ve bunlara ait şarj cihazları, ekipmanlar, Kindle Book kitap okuma sistemleri, uzaktan kumandalı uçak savarın kullanılma ünitesi, muhtelif mühimmatlar, yaşam malzemeleri, mağarayı delmekte kullanılan hilti uçları, el yapım patlayıcı madde ele geçirilmiştir.